Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gelen oyuncuları inceleyelim. Bugün çok sayıda Epic oyuncu geldi. İlk önce Epic paketten başlayalım. Gullit, Ribery ve Raul. İlk önce Gullit'ten başlayalım hemen. Go İkinci güçlendirici golcü üçlüsü verelim. yüz bir olmakta. seksen dokuza çektiğimizde Inzaghi'yi aldığımızda arkadaşlar yüz altı olmakta. Savunma özelliklerine bakalım. Biraz böyle top kontrolü, top sürmesi, top tutma çok iyi. Falso çok iyi. Duran top çok iyi. Onun dışında hız hızlanma çok iyi. Gullit de yapılı, bence hızlanma çok güzel olmuş. Şut gücü inanılmaz iyi. Orta sahada neredeyse her yerde oynayabiliyor. Geriye gelen forvet biraz bu kötü olmuş. Paslara da alt, yüksekten pas kötü olmuş biraz bu şekilde. Diğer oyuncumuza bakalım. Ribery. İkinci güçlendirici Fantastica verelim. yüz beş olmakta Inzaghi ile. Xabi Alonso'ya bakalım hemen. Xabi Alonso da kaç oluyor? Xabi Alonso'da da yüz beş. Hızlama derecesi güzel, şut gücü çok iyi, denge çok iyi doksan altı. Top kontrolü, top sürmeye, sık top tutma oralar inanılmaz iyi. İki kanatta da oynayabiliyor. Onun dışında falso biraz daha iyi olsa daha iyiymiş. Verimli kanat olarak gelmiş. Bu şekilde. Diğer oyuncumuz Raul on numara olarak gelmiş. Ne verelim buna? Şöyle shooting verdiğimizde yüz üç olmakta. Fantastica verelim yüz üç. Saldırma özellikleri, top kontrolü, top sürmesi, top tutma çok iyi. Denge çok iyi. Onun dışında şut gücü biraz yavaş. Fiziksel teması kötü. Bitiricilik iyi. Pasları iyi. Hızlanma derecesi idare eder. Forvet'te oynayabiliyor. Sol kanatta oynayabiliyor arkadaşlar. Ve bugün gelen oyunculara bakalım. Her gün girişte verecek ve her gün en sonunda arkadaşlar bir tane garanti alacağız. Otto'ya bakalım hemen. Sağ bek. yüz iki defansif verdiğimizde yüz üç olmakta. Şöyle Inzaghi'de bakalım kaç oluyor. Inzaghi'de yüz üç. Hız hızlanma derecesi idare eder. Dayanıklılık çok iyi. yüz. Hücumcu bek olarak gelmiş. Yerine ortası var. Pike yapan ortası var. Bu güzel olmuş işte. Yüksekten pas seksen yedi biraz daha iyi olabilirdi. İkili mücadele doksan bir. Özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Diğer oyuncumuza bakalım. Kaleci. En üst seviyemizde yüz bir olmakta Inzaghi ile. Şöyle gol kurtaran verdiğimizde yüz iki olmakta. Kaleci özellikleri kale farkındalığı doksan yedi, kale yakama seksen sekiz, savuşturma doksan üç, refleksler seksen sekiz, kale uzanma doksan. Kaleciniz yoksa kullanılabilir tabi çıkarsa. Sıçrama seksen sekiz güzel.
Diğer oyuncumuza bakalım hemen. Michael Owen gerçekten oyunun en iyi forvetlerindendir. Golcü içgüdüsü verelim kendisine. yüz dört olmakta. Hız hızlanma derecesi inanılmaz iyi. Eto'o, Rummenigge, Shevchenko'dan sonra ikinci olarak forvet sokabilirsiniz. Bitirici inanılmaz iyi. doksan yedi. Ofansif farkındalık doksan altı çok iyi. Denge doksan üç çok iyi. Onun dışında şut gücü biraz Michael Owen'ın düşük kalmış. Özellikleri de bu şekilde. Diğer oyuncumuza bakalım hemen Batistuta. İkinci güçlendirici golcü üçlüsü verelim. yüz beş seviye olmakta. Hız hızlanma derecesi çok iyi. Şut gücü inanılmaz iyi. doksan beş. Bitiricilik doksan beş. Kafa vuruşu seksen yedi. Güzel. Ofansif farkındalık doksan yedi. Fırsatçı golcü olarak gelmiş. Bu da çok iyi. Diğer oyuncusu bakalım hemen Nakata. Evet arkadaşlar, Nakata'ya bakalım hemen. Top taşıması var. Biz de bir top taşıma verdiğimizde yüz iki olmakta. Top kontrolü, top sürme, sık top tutma, alçaktan pas çok iyi. Denge doksan çok iyi. on numara olarak gelmiş bu şekilde. Diğer oyuncumuza bakalım hemen. Ne verelim? Aynı güçlendiriciden verdiğimizde yüz iki olmakta. Top kontrolü, top sürme, sık top tutma çok iyi. Hızlanma derecesi çok iyi. Denge çok iyi, doksan yedi. Gezici kanat olarak gelmiş. Sağ kanat oynuyor. Diğer oyuncumuza bakalım. Van Buyten bir doksan yedi. Yok edici bir stoper. Defansif verdiğimizde yüz üç olmakta Inzaghi ile. Savunma özellikleri çok iyi. Kafa vuruşu doksan bir. Gerçekten hava topu kolay kolay vermez. Sıçrama çok iyi. bir doksana rağmen fiziksel temas çok iyi. Bu şekilde diğer oyuncumuza bakalım. Son oyuncu Bergkamp. Daha seviyesi yüklenmemiş. Kendimizi basalım. otuz beş seviye yapsak. Şöyle ikinci güçlendiricine verelim. Diolle verelim. Buraya da şey versek, golcü kütüsü versek yüz bir olmakta. Top kontrolü, top sürme, sık top tutma oralar çok iyi. Dayanıklılık çok iyi. Bu şekilde forvetle oynayabiliyor. Ofansif orta saha. Sağ. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Daha çok böyle video bekliyorsanız videoyu like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.